Evet efendim, İstanbul TÜYAP Fuar Merkezi Beylikdüzü'ndeyiz şu anda. Silka firmasından sevgili Ahmet Suvari Bey ve sevgili Sevgi Sönmez hanımefendi ile birlikteyiz. otuz yıllık bir firma efendim. Sevgili Ahmet Süvari Bey'e mikrofonu uzatacağız şimdi. otuz yıllık bir firma, kendini kanıtlamış bir firma. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Merhaba.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. otuz Ahmet Suvarioğlu, otuz yıllık bir Silka firmasıyız.
Sizi tanıyalım.
Silka kapak firmasıyız. E, abimle beraber kurduğumuz firmayı otuz yıl, kırk otuz yıl önce bugünlere taşıdık. yirminci fuarımız oldu.
Sevgi Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Merhaba, Silka Kapak sosyal medya yöneticisiyim ben. Ee, Ahmet Bey'in de bahsettiği gibi otuz yıllık bir firmayız. yirminci defadır TÜYAP'taki fuara, Mobilya Yan Sanayi Fuarı'na katılıyoruz. Ee, aslında piyasanın öncü firması olduğumuz için hakkımızda çok bir şey söylemek istemiyorum ama e, şöyle Güney Kore'nin L G firmasının üretmiş olduğu yüzeylerle kapaklarımızı kaplıyoruz, membran kapaklarımızı ve beş yıl boyunca garanti veriyoruz. Sararma, solma, açma gibi durumlara karşı membran kapaklarımız beş yıl boyunca garantilidir. Aynı şekilde lake kapaklar da yapıyoruz. Kanserojen maddeler içermeyen boyalar kullanıyoruz. P P kullanmıyoruz. Biraz tekniğe girdim ama bunlardan da bahsedeyim istedim.
Evet Sevgi Hanım, teşekkür ediyoruz. Dünya çapında firma sahibisiniz, onu anladık.
Evet, şöyle biz, e, üretimimizin yüzde kırkını ihraç ediyoruz. Avrupa ve Güney Afrika'ya ihraç ediyoruz, Amerika'ya ihraç ediyoruz. yüzde altmış iç piyasa çalışıyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde çalıştığımız çok değerli mobilyacılarımız, marangozlarımız var. Onların aracılığıyla her ilde, her evdeyiz ve çok mutluyuz bundan.
Evet Sevgi Hanım her ilde, her evde izledi ve dünya çapında otuz yıllık bir firmadan bahsetti. Silka efendim şu anda e, fuar merkezinde, lokasyon bildiriyoruz.
yedinci salondayız, yedi yüz on beş A'dayız. Hepinizi bekleriz.
Teşekkür ediyoruz.